E Y T sonrası iş alanı açılır mı değerli izleyiciler? Ekmek kapısı. Şimdi en büyük problem bu. Sadece emekli maaşıyla geçinmek zor. Hani iki emekli maaşı olsa bile evde belki kira ödenmiyorsa belki diyelim ama artık e, kira veriliyorsa iki maaşla, iki emekli maaşıyla da çok zor olduğunu söyleyelim. Emekli olacaklar işlerini bırakmakta zor görünüyor değerli izleyiciler. Çünkü Türkiye'de üç milyon beş yüz otuz dört bin işsiz var. Resmi rakamlara göre emekli edilecek E Y T'li sayısı iki milyon iki yüz elli bin. iki milyon iki yüz elli bin hepsi hemen birden emekli olmayabilir. Belki bir kısmı olmayacak. Memurlar var, belki devam edecekler. Bu sayı aşağı yukarı Ocak ayında yasa geçecek. Şubat-Mart ayında kaç kişinin emekli olduğu ortaya çıkacak değerli izleyiciler. Onu da söyleyelim. İş bulamayanlar nasıl geçiniyor? İşsizlik ödeneğine bakalım. Ee, en düşük işsizlik maaşı üç bin dokuz yüz yetmiş iki lira. En yükseği de yedi bin dokuz yüz kırk beş lira değerli izleyiciler. O yüzden özellikle ağır işçilik yapanlar, inşaatlarda çalışanlar, tekstil atölyelerinde çalışanlar, yani bedeniyle çalışanlar için e, bu E Y T çok işe yarayacak gibi görünüyor. Ama başka işlerde çalışanlar da emekli olsa bile yine çalışmaya devam edecek gibi görünüyorlar.